İlgili.
Küçük bir ara, sigara içip geleceğim.
Bir tanesin ya.
Ablam be, kumar da kumar. Bir vazgeçemedin şurada. Ne olacak hali senin?
Ya bir altılım var, karışmayın ona da. Her gün buraya geliyor zaten, sen de biliyorsun. Biz de bir lokma bir şey veriyoruz. Yazık, zaten düşmüş.
Sahnede oturuyordu, Cem Yılmaz'ın sevgilisi olunca, Erşan Kuneri dizisinde başrol oyuncusu oldu.
Tıkırtılar tıkırtılar tirik tırak tirik tırak olur mu hiç çalışmamak? Tirik tırak tirik tırak olur mu hiç çalışmamak? Tirik tırak tirik tırak.
Çok güzel. Arkadaşlarım sağ olsunlar, gösterinin premierine bizi davet ettiler. Çok güzeldi.
Sanatla dolu bir akşam oldu bugün.
Seyircisi bol. Nasıl?
Uzun zaman sonra sanatla dolu bir akşam oldu.
Evet, tiyatro.
Malum pandemi şartlarıyla.
Evet elbette ama baba sahne zaten aktif bir sahne. Çok da güzel seyircisi var. Taksim oyununu herkese tavsiye ederim.
Magazin Ruzgari, ünlü komedyenle Taksim oyununu izlemeye geldiğinde konuşmuştu. Oyunda rol alan yirmi yedi yaşındaki Rüya Demirbulut'un, Cem Yılmaz'ın yeni sevgilisi olduğu ortaya çıktı.
Abi ne gerek vardı ya?
Kendisinden yirmi bir yaş küçük sevgilisini izlemeye gelen Cem Yılmaz, magazin kameralarını görünce temkinli davranmıştı.
Küçük bir ara, sigara içip geleceğim.
Cem Yılmaz'ın rol arkadaşı Ozan Güven'in, Rüya Demirkol ve Cem Yılmaz'ı tanıştırmasıyla, bu aşkın başladığı iddia ediliyor.
Her gün buraya geliyor zaten, sen de biliyorsun. Biz de bir lokma bir şey veriyoruz. Yazık, zaten düşmüş.
Uzun zaman sonra sanatla dolu bir akşam oldu.
Evet, tiyatro.
Malum pandemi şartlarıyla.
Evet elbette ama baba sahne zaten aktif bir sahne. Çok da güzel seyircisi var. Taksim oyununu herkese tavsiye ederim.